2013'e kadar 3,5 milyona yakın bir harcama yapılmış. Sayın Binali Yıldırım Ulaştırma Bakanı iken, Süleyman Bey de Genel Müdürken ayrıca Binali Yıldırım'ın el sıkışmasıyla 3 yıl içinde seçimlere yakın İzmir'deki belediye başkanı olduğu, aday olduğu seçimlere yakın bu trene bineceğiz mi dediği müteahhit firmayla evet bineceksiniz efendim dediği noktada 4.3 milyar TL yine Türkiye bütçesinden para çıkmış. Geldik 2021 yılına kadar. Ben milletvekili olduktan sonra bu konuya çok eğildim. Çünkü bizim için de ne kadar Antalya kadar önemliyse Ankara-İzmir tren hattı da çok önemliydi. Öncelikle tabii işe altyapıdan başlama ihtiyacı hissettim. Jeoloji Mühendisleri Odası ile bir toplantı yaptım. Bu toplantıda bana verilen sonuçta şunu söylediler. Mutlaka sizin de bilginiz olması gerekiyor. Eskişehir, Afyon bölgesini aşamıyoruz. Çünkü şu anda 21 tane obruk var. Bu obruklardan nasıl geçeceğimizi beceremedik. Becerilmez. Jeoloji Mühendisleri Odası'ndan bana gelen rapor böyle. Ve bunun üstüne hala çalışmalar Afyon
Yaşlılar.
Dinleyelim, dinleyelim. Sayın Serter'i dinleyelim.
bölgesinde devam ettiğini gözlemliyorum. Bir şantiye var. Gidip gelirken yolda gözlemliyorum. Bunun üstüne bütün ihaleler Binali Yıldırım Bey'in yaptıkları, Süleyman Bey'in yaptıkları bir kenara itildi. 2021 yılında tekrar bir ihaleye çıkıldı. Yine yandaş bir firmaya bu ihale tahsis edildi ve devlet kendi imkanlarıyla bu firmaya İngiltere'den 3.2.1 milyar avro kredi açıklaması yaptı. Ve kefaleti yine hazine. Şu anda Kasım ayında bu avro kuru hesabına göre avro o gün 12.58'di. Bugün 18 liralara vardı. Bu tren hattı, soracağım konu şu. Kaç kilometre ray döşendi? Şu ana kadar bu kadar para harcandı. Bir 10 milyar para harcandı. Onun arkasından bu kadar ciddi bir borçlanmamız var. Firma lehine bir borçlanma. Herhalde yapı işlet devret mi olacak onu da bilemiyoruz. Onu da açıklamanızı rica ediyorum. Bu harcamaların sonucunda nereye vardık? Bu obrukları nasıl geçeceğiz? Tren hattı başka bir yönden mi gidecek? Antalya'ya gidip İzmir'e mi dönecek? Acaba öyle bir hat mı düşünüyorsunuz? Yoksa hakikaten bu işlem yapılamayacak mı?
Erzincan'a gidip oradan
Bir de son süreçte, şimdi plan bütçeden geliyorum. Orada da 3.410 milyar TL'de bir bütçe artışı istiyorsunuz demiryolları ile ilgili. Bu bütçe artışını niye istiyorsunuz? Onu da anlamak istiyorum.
Yani bu işin altından ben kalkamadım. Bugün de gelmemin sebebi bu. KİT Komisyonu üyesi değilim. Sadece şu İzmir-Ankara hızlı dediğiniz ama yılan hikayesine dönen tren hattının nereye varacağını öğrenmek istiyorum. En son 2021 Plan Bütçe Komisyonu'nda Sayın Bakan'a, Ulaştırma Bakanı'na sorduğumda benimle dalga geçer gibi 110 ay sonra binersiniz Sayın Vekilim dedi. Bu 110 ay 10 yıla filan tekabül ediyor. Demek ki biz daha çok bekleyeceğiz diye düşünüyorum. Başkanım, teşekkür ediyorum. Benim sorularım bu kadar.
Teşekkür ederim.